Foi aonde eu
Merhabalar, öncelikle ben Bruno da Silva Peres.
dava para ir mais fundo nesse sonho.
Sao Paulo doğumlu, Sao Paulo'nun dar gelirli bir köyünde aslında futbola başlamıştım. 8-9 yaşlarında futbola ilk başlangıcımı yaptıysam da 11 yaşında aslında bu işi meslek olarak belki de futbolcu olmaya karar verdiğim an 11 yaşındaydı. Çünkü 11 yaşına bastığım zamanlarda yeteneğimin olduğunu ve bu işi gerçekten ciddiye alıp ve ciddi bir şekilde yapabileceğimi görmüştüm. Futbola başlangıcım, ciddi anlamda başlangıcımı 11 yaşında kabul edebiliriz.
O Bruno Peres é um jogador muito dedicado,
Kendimden şöyle bahsedebilirim. Bruno Peres aslında adanmışlığıyla takımlarına verebileceğinin maksimumunu vermeye çalışan hem saha içinde hem de saha dışında sadece kendisi için değil takım arkadaşları için de en iyisini isteyen biridir.
procura sempre entregar o seu máximo dentro de campo, procura sempre fazer o seu melhor, não só para mim, mas também para os meus companheiros.
Her zaman mutlu olmaya çalışır. Mutluluğun yanında da insanları mutlu etmeye çalışır. Yarışmacı ruha her zaman sahiptir.
Um jogador alegre,
Çünkü her zaman kazanmak ister.
enfim, sou muito competitivo, gosto de vencer.
Bu her zaman kazanma isteğiyle birlikte aslında biraz daha futbol karakteri de ortaya çıkmış oluyor.
Acho que isso que é uma das minhas qualidades.
Çünkü hiçbir zaman kaybetmeyi kabullenebilen biri olmadım.
Então, o Bruno Peres como jogador é um jogador competitivo,
Hiçbir zaman da olmayacağım. Hayatımı bu işe adadığım sürece, bu işi yaptığım sürece her zaman en iyisini hem kendisi için hem takım arkadaşları ve takım için isteyen birisi olacağım.
Eu procuro sempre ser o mais sincero possível, mas
Aslında bu özelliği saha dışı ya da saha içi olarak ayırmamak lazım.
acho que isso é uma das minhas virtudes, uma das minhas qualidades também.
Çünkü saha içerisinde böyle özelliğe sahipseniz ya da saha içinde benzer özellikleriniz varsa saha dışında da mutlaka bu yansıyor.
Passar a sinceridade e a transparência para os meus companheiros, acho que isso é o mais importante dentro do campo para você poder ajudar.
Özellikle saha içinden bahsetmek gerekirse takım arkadaşlarımla her zaman açık bir iletişim kurmaya çalışan, onlara en dürüst şekilde yaklaşmaya çalışan biri oldum her zaman ve hayatım boyunca da böyle olacağım.
Eu sempre estou disponível para poder ajudar, poder somar para que a equipe possa vencer.
Çünkü iletişimin doğrusunun bu olması gerektiğini düşünüyorum. Doğruyu söylediğiniz zamanlarda yalnız kalabilirsiniz.
E acho que isso tem sido muito importante, a comunicação, né?
Bunun biraz bedelini ödeyebilirsiniz. Ama insanlar sizin dürüst biri olduğuna inandığınızda, onlar eğer sizi böyle biri olarak görmeye başladıklarında iletişimin ve saha içerisindeki yaşadığınız her şeyin daha kolay olduğunu siz de fark edebiliyorsunuz zaten.
Você se expressar de uma forma sincera para que seja uma coisa boa não só para mim, mas para as pessoas que estão ao meu redor. Isso é muito importante. Então, eu tento passar tudo aquilo que eu tenho de experiência, tudo aquilo que eu já vivi, né, para aqueles mais novos, para os meus companheiros, e assim a gente poder conseguir alcançar os nossos objetivos.
Çünkü sahaya çıktığınızda tek amacınız takımın galibiyeti ve takımın kazanması. Ortak bir hedefiniz var ve bu ortak bir hedefe yürürken takım arkadaşlarınızla birlikte en doğrusunu ve en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Eksik olan yönleri, benim de eksik olan yönlerimi insanların en dürüst şekilde söylemesini isterim.
E creio que na vida o Bruno é uma pessoa muito, muito centrada, muito sincera.
Ben de bunu yapmaya çalışıyorum her zaman. Tabii ki dediğim gibi bu her zaman sizi mutlu etmeyebiliyor ama ben her zaman herkesle beraber arkadaş olmaya çalışan ve herkesle en iyi iletişim kurmaya çalışan bir kişi oldum.
Procuro ser amigo de todos, né? Sou muito sincero.
Ve bundan sonra da hayatım boyunca da hep bunu devam ettirmeye çalışacağım.
Não, sim, o contato foi muito rápido, né?
Transfer süreci aslında çok hızlı gelişen bir süreç oldu benim adıma. Menajerim bana Trabzonspor'un teklifinden bahsettiğinde ilk iş olarak tabii ki şehri, kulübü ve bütün detayları daha detaylı bir şekilde araştırmaya başladım.
O empresário me falou que tinha a proposta, né? Eu procurei saber como era, enfim, o clube, cidade, tudo em si, né, para mim poder saber, mas acho que foi uma negociação muito rápida.
Çünkü gelmeden önce de kulübün nasıl bir kulüp olduğundan ya da büyüklüğünden zaten haberdardım ve bilmem gereken ufak detaylar eksikti belki de. Bunları araştırdım, arkadaşlarıma sordum. Ama zaten Trabzonspor gibi büyük bir kulüp size teklifte bulunduğunda yalnızca mutlu olabilirsiniz ve bu teklifin detaylarını düşünürsünüz.
Fiquei feliz pelo interesse, não tive
Bizim de transfer sürecimiz böyle gelişti aslında. İlk duyduğum andan itibaren çok mutlu oldum ben de.
dúvida quando eu decidi de vir para cá, sabia que era um clube muito grande.
Bütün detayları konuştuk. Süreç çok ağır da ilerlemedi.
Enfim, acho que foi muito bom porque a maioria das vezes as negociações demoram um pouco mais.
Aksine tam da hızlı gelişen bir süreç oldu. Ve çok çabuk da bir anlaşmaya varabildik. Çünkü ben de zaten buraya gelme isteğindeydim. Ve buraya geldikten sonra da zaten gelmeden önce baktığım, araştırdığım bütün her şeyin ne kadar doğru olduğunu gördüm. Ve önümüzde de çok önemli bir gelecek olduğunu düşünüyorum birlikte.
Na verdade, Eu não conhecia, não tinha noção da grandeza do Trabzon.
Doğrusunu söylemek gerekirse tam anlamıyla biliyor muydun diye soracak olursanız tabii ki tam anlamıyla bildiğimi söyleyemem. Tabii ki gelmeden önce fikirlerim vardı ancak kulübün bu kadar büyük bir kulüp olduğunu, taraftarların kulüplerini gerçekten ne kadar sevdiklerini bu detaylarıyla ben de görmemiştim daha önce.
Não sabia que era um clube assim tão grande, com tradição na Turquia. Clube muito grande, né, torcedores maravilhosos, né, um clube
Tabii ki fikirlerim vardı ama buraya gelip işin içine girdikten sonra, şehirdeki insanları tanıdıktan sonra, taraftarların kulübe hissettikleri o aidiyeti ve o sevgiyi gördükten sonra her şeyin çok daha fazla farkına varabiliyorsunuz.
isso surpreendeu de um modo muito positivo. Então, estou muito feliz em chegar a um clube com essa grandeza, com pensamentos grandes, com projetos grandes.
Benim için de böyle gelişti aslında. Gelmeden önce bahsettiğim gibi fikirlerim vardı ama geldikten sonra ve bu ailenin bir parçası olabildikten sonra ancak işlerin ne kadar büyük olduğunu, Trabzonspor'un büyüklüğünü, taraftarın kulübe olan o sevgisinin büyüklüğünü daha görmüş olabildim.
Então isso tem sido gratificante. Agora eu estou podendo conhecer a grandeza do clube no país, cidade, enfim.
Zaten bu sevgi ve bu aidiyet duygusu bizi başarıya ulaştıracak olan diye düşünüyorum.
Estou muito feliz em poder estar fazendo parte dessa família.
Çünkü bu kulübün ve bu şehrin başarıya ulaşabilmek adına bütün her şey elinde var. Sadece bunları ortaya çıkarması gerekiyor.
Então, creio que a gente todos juntos. Bom, o primeiro dia foi.
İlk günler her zaman çok zor olurlar.
O primeiro dia sempre é um pouco mais difícil, né?
Benim için de böyle oldu açıkçası. Çünkü yeni bir takıma geliyorsunuz, yeni bir şehre geliyorsunuz ve yeni takım arkadaşlarınız var.
Porque você não conhece tantos companheiros,
Ancak takım arkadaşlarım geldiğim ilk andan itibaren beni o kadar iyi karşıladılar ki sanki buraya geldiğimde hepsini daha önce tanıyormuşum gibiydi ve hepsiyle sanki yıllar öncesinden mükemmel bir ilişkimiz varmış gibiydi.
não conhece tanto o clube, mas eu creio que foi um dia muito especial para mim, porque eu fui recebido muito bem.
Bana gösterdikleri o sevgi ve saygı bu konuda her zaman müteşekkir olacağım.
Acho que os meus companheiros me receberam de braços abertos.
Çünkü bana gerçekten çok yakınlık gösterdiler ve geldiğim ilk andan itibaren kulübün bir parçası hissettirdiler.
E eu só tenho a agradecer por esse carinho, tiveram, quando eu cheguei, enfim, fizeram o possível para que eu pudesse me ambientar o mais rápido possível.
Takım arkadaşlarım zaten kaliteli oyuncular ve gerçekten çok yetenekliler. Bunu hem oynadığımız maçlarda hem de kendi aramızda yaptığımız o maçlarda ya da kendi aramızdaki idmanlarda da zaten görebiliyorsunuz.
Então isso para mim foi importante.
Hepsi çok yetenekli oyuncular.
E meus companheiros, eu posso falar, são jogadores de muita qualidade.
Çoğunun önünde çok önemli gelecekler var. Genç arkadaşlarımızın gerçekten çok önemli potansiyeli var ve bu potansiyeli de gerçekleştirebilecek yetenekteler.
Os jogos têm demonstrado a importância de cada um, qualidade de cada um, né?
Zaten tek olan destekleri sadece biraz daha artık o desteği hissetmeleri ve saha içerisinde fırsat buldukça zaten onu da gösterebilecek kaliteler.
Então, não me surpreendeu, né? Só me toda
Dediğim gibi hem takımın yetenekli oyuncularında hem tecrübeli oyuncularında büyük bir yetenek var ve genç oyuncularında büyük potansiyel var diye görüyorum ve takımın önünde çok önemli bir gelecek var diye düşünüyorum tekrar.
que eu já tinha visto dos meus treinamentos. Então acho que é um time muito qualificado, onde tem muita qualidade e jogadores com potencial. Bom, eu vi um campeonato bem competitivo, né?
Ben Türkiye Süper Ligi'nin gayet yarışmacı ve gayet zor bir lig olduğunu düşünüyorum.
Assim, no início,
Çünkü maçları genelde ya da ufak detaylarla kazanıyorsunuz ya da o ufak detaylarla o maçı kaybedebiliyorsunuz.
a gente tem bastante competitivo, onde
Ligde oynayan oyuncuların kalitesi zaten bahsetmeye değer çünkü bu oyuncular gerçekten çok üstün yetenekli oyuncular ve çoğu da çok kaliteli yerlerden, çok kaliteli takımlardan geliyorlar ve bu da zaten ligin ne kadar zor bir lig olduğunu gösterebiliyor.
as partidas estão sendo decididas em detalhes, né? Então acho que é um campeonato onde está crescendo, né? Qualidade, o campeonato na liga tá aumentando, acho que isso é importante
Çünkü oyuncuların tamamının ve takımları düşündüğünüzde bunların hepsinin önünde önemli bir gelecek var. Çünkü bu oyuncular gelecekte daha iyi yerlere gelebilecekler ve öğrendikleri tecrübelerle birlikte çok daha iyi performanslar gösterebilecekler.
para todas as equipes. Então eu creio que é um campeonato bem competitivo, um campeonato
Dolayısıyla ben çok zor bir lig olduğunu düşünüyorum Türkiye Süper Ligi'nin.
muito, muito bom e creio que... Bom, acho que Para mim, poder atacar sempre é uma das coisas que eu mais gostei.
Tabii ki bir bek oyuncusu olarak önceliğim her zaman savunma yapmak. Daha doğrusu savunmayı iyi yapabilmek ve takım arkadaşlarının iyi savunma yapabilmesine yardımcı olabilmek.
Então, para mim poder estar ajudando no ataque é muito bom para mim, é importante, né?
Ancak her zaman öne çıktığında, hücuma katıldığında etkili olmaya çalışan ve etkili olurken de takımına asist ve gol katkısı yapmaya çalışan bir oyuncu oldum.
Mas como lateral, a
Çünkü eğer bir bek oyuncusu olarak hem iyi savunma yapar hem de top size geçtiğinde iyi atak yapabilirseniz takım arkadaşlarınıza artı bir opsiyon oluşturma fırsatınız oluşuyor.
principal coisa que eu tento fazer é defender. Primeiro defender, né? O dever de ajudar os meus companheiros a defender bem.
Ben de kendim düşündüğüm zaman, kendi karakterimi ve kendi oyun karakterimi düşündüğüm zaman her zaman hücumu seven, hücuma çıkmayı seven ve hücumda yer almaya çalışan bir bek oyuncusu oldum.
E quando eu tenho a oportunidade de poder chegar no ataque, poder chegar para dar uma opção a mais para os meus companheiros, para poder ser
Bu benim genlerimde var aslında hücum edebilmek.
para eles, né?
Dolayısıyla önceliğim tabii ki savunma ama hücuma çıktığımda, takıma hücumda yardımcı olduğumda da kendimi ekstradan mutlu hissediyorum.
Fazer assistências e de fazer gols também, acho que isso tem sido muito. Bom, se eu vou dizer ídolo, eu diria um dos
Aslında bu soruyu iki şekilde yanıtlamak istiyorum. Futbola başlamadan önce ve futbola başladıktan sonra. Çünkü futbol öncesinde benim hep hayalini kurduğumu, görmek istediğim, oynarken görmek istediğim oyuncu hep Pele oldu.
pro futebol eu creio que o Pelé. Mas para mim, como eu não vi o Pelé jogar, um dos meus ídolos quando eu era
Ve ondan sonra da Brezilyalı fenomen Ronaldo. Gerçek Ronaldo, çünkü onunla beraber oynadığınızda, onu gördüğünüzde gerçekten inanamıyorsunuz.
menino, quando eu comecei a jogar, para mim o Ronaldo Fenômeno.
İnanılmaz bir yetenek.
Ronaldo Fenômeno para mim foi um dos jogadores onde
Futbola başlamadan önce ben hep onu takip etmek, hep onun maçlarını izlemek isterdim. Ancak futbola başladıktan sonra hem de kendi pozisyonumdan da bir örnek vermem gerekirse Cafu, hiçbir şüpheye duymadan, hiçbir başka aslında ismi aklıma bile getirmeden ilk verebileceğim örnek o.
eu cresci falando sempre Ronaldo, Ronaldo, né? Queria ser como Ronaldo. Depois que eu me tornei um jogador profissional, um jogador da minha posição que eu admiro e para mim, acho que para mim foi um jogo especial, né?
İnanılmaz bir insan, inanılmaz bir futbolcuydu. Kendi pozisyonuma dair onu kendimi bir idol olarak görüyorum her zaman. O aslında iki maçta benim adıma çok özel anlar ve özel maçlar oldu.
Porque tinha pouco tempo que eu tinha saído de lá, depois de alguns anos do outro lado, né?
Çünkü rakip takımı düşündüğünüzde birçok yıl oynadığım, içerisinde çok fazla arkadaşımın olduğu, hatta artık orayı evim gibi gördüğüm bir yere karşı oynadım.
Mas foi um jogo muito especial, onde eu queria muito ter ganhado, né?
İlk maçı düşünürsek eğer, ilk maçın sonucunun çok adil bir sonuç olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Pelo meu orgulho, pelo fato de eu ser muito competitivo.
Çünkü kazanmayı hak eden taraf bizdik. İyi de bir oyun ortaya koymuştuk ve sonuç ve skor çok farklı olabilirdi aslında her şey ilk maçtan sonrasında ama ikinci maçta özellikle yine iyi bir oyun ortaya koyduk ama maalesef istediğimiz sonucu elde edemedik.
E aqui a gente teve a possibilidade de fazer um placar melhor do que foi, né? Acho que não foi um placar ideal, porque jogamos muito bem.
Tabii ki eğlendik. Eğlenmekten mutlu değiliz ancak Avrupa'da Trabzonspor'un gücünü böyle büyük bir takıma karşı, böyle önemli bir takıma karşı gösterebildiğimiz için ve Trabzonspor'un yapabileceklerini insanlara gösterebildiğimiz için mutlu oluyoruz.
E no jogo de volta, para mim foi maravilhoso poder voltar no Olímpico, onde foi a minha...
Ama benim için çok özel anlardı o iki maçta.
Bom, eu ainda não comecei a pensar
Ben kendi geleceği hakkında çok fazla düşünen biri değilimdir aslında. Hayatım boyunca da hiç böyle biri olmadım.
depois do futebol.
Genellikle eşim böyle konuşmaları yapmayı sever.
São ideias que eu ainda
Kariyerim sonrasında, futbol sonrasında neler yapmam gerektiğini o anlatır aslında ama belirli bir kararı henüz almış değiliz.
não penso, mas divido com a minha mulher.
Onunla beraber düşünüyoruz açıkçası neler yapmamız ya da nelerin bizim için daha iyi olacağını, hangi yolu tercih etmemiz gerektiğinin sürekli konuşmalarını yapıyoruz aslında.
Ela fala bastante planejar pós-carreira, né? Acho que eu não sei se eu vou continuar no futebol ou se eu vou me envolver em outras coisas.
Futbol benim için bir tutku ancak kariyerim sonrasında belki gelecekte futbola devam edecek miyim? Futbolun içinde mi olacağım yoksa çok uzağında mı olacağım bunu bilmiyorum ama futbol benim için her zaman bir açık kapı olacak ve her zaman futbolun içinde olmak isteyen biri olacağım.
Futebol eu vou deixar sempre uma porta aberta,
Çünkü bahsettiğim gibi futbol benim için büyük bir tutku.
é sempre uma paixão, né?
Ama şu an için gelecekle ilgili açıkçası çok fazla düşünen biri değilim ve çok fazla bir hedefim yok şu an için.
Mas a gente ainda eu não decidi qual estrada eu vou tomar, mas acho que tem tempo, tá pensando E eu acho que no Futebol eu mudaria algumas regras,
Tabii ki hedeflerim, isteklerim var ancak futbol sonrası ya da çok uzun gelecekte neler yapacağımı inanın ben de bilmiyorum henüz. Futbolun başındaki kişi ben olsaydım eğer tabii ki bazı kuralları, bazı ufak detayları değiştirmek isterdim.
coisas que talvez
Ama futbola çok da dokunulmaması taraftarıyım ve şu an itibariyle gerçekten elimizde çok güzel bir oyun var ve buna çok fazla dokunma taraftarı değilim.
geram um conflito entre clube, torcedores e a
Özellikle eğer düşünecek olursak değiştireceğim şeylerden belki de en büyüğü maddi yetersizlikler sebebiyle maçlara gelemeyen, maddi yetersizlikler sebebiyle takımına istediği desteği veremeyen taraftarlar için bir şey yapmak olabilirdi.
FIFA. Poderia mudar algumas coisas para poder ser mais flexível para os clubes, para os torcedores,
Belki bilet fiyatlarında ya da belki onlara yapılacak yardımla birlikte onlara tanınacak kolaylıklarla onları da taraftarları stadlara daha fazla çekebiliriz ve onların takımlarıyla beraber bir bütün olmalarını sağlayabiliriz.
mas mudar uma coisa drástica assim, acho que não mudaria.
Ama bahsettiğim gibi genel anlamda öyle büyük bir değişiklik yapmazdım futbolda.
Talvez abaixaria, talvez, não sei. Bom, acho que falar do treinador é fácil.
Benim için hocamız Abdullah Avcı'dan bahsetmek çok kolay olacak aslında. Çünkü kendisi de aslında benim gibi birisi.
Como eu disse no início, eu sou muito transparente, sincero, e ele também
Açık, dürüst, konuşmaya her zaman açık olan birisi ve her zaman fikirleri olan birisi.
é muito sincero naquilo que ele pensa, aquilo que ele
Çünkü sahaya çıktığınızda, onunla beraber çalışmaya başladığınızda hocanızın fikirleri olduğunu, hocanızın bu işleri daha önceden düşündüğünü ve takımı için en iyisini yapmaya çalıştığını zaten görebiliyorsunuz.
tipo. Trabalhar com ele tem sido muito fácil, porque é um treinador que ajuda bastante, tem muitas ideias, né?
Ve düşüncelerini bizim hakkımızdaki ve rakip hakkındaki düşüncelerini çok net ifade eden ve yapmamız gerekenleri çok dürüst bir şekilde ve hiçbir şekilde başka kelimelerin arkasına sığınmadan anlatabilen birisi.
Tá sempre tentando ter uma ideia diferente para poder ajudar, para poder fazer crescer, para poder
Dolayısıyla kendisiyle çalışmak hem benim için hem çok kolay hem de çok zevkli ve dolayısıyla her zaman zaten ne kadar sıkı çalıştığını ve takımı için en iyisini yapmaya çalıştığını görebiliyorsunuz.
fazer que a equipe entenda pensamento, aquilo que ele quer realmente passar para nós, né?
Buraya gelmeden önce de zaten kendisi tanınan, bilinen bir isimdi ve Tanrı'ya şükürler olsun ki sonuçların da gelmesiyle, sonuçların da onu rahatlatmasıyla birlikte hocamızın da takımımızın genelinde ne kadar çalıştığını, ne kadar iyi işler çıkardığını ve birlikte büyük başarılar kazanabileceğini zaten görebiliyorsunuz.
E isso tem sido muito importante. É um treinador onde todos conhecem, sabem da capacidade, da qualidade, da inteligência.
Umuyorum zaten bu yolun sonunda da hep beraber büyük bir mutluluk yaşayacağız.
Eu
Genelde eşimle birlikte evde zaman geçiriyoruz boş zamanlarımızda ve vakit olduğunda eğer seyahat edebileceksek hem Trabzon içinde hem de Trabzon'un dışında Türkiye'nin turistik önemli yerlerini görme fırsatı bulabiliyoruz bazı zamanlarda.
bastante em casa, quando tem folga, dias livres, a gente tem tentado procurar conhecer um pouco conhecer os lugares turísticos,
Aslında çok güzel yerler olduğunu duymuştuk ama bu çok güzel yerleri görebilme fırsatımız yeni oluşuyor.
desfrutar um pouco daquilo que a gente tem aqui,
Her oluşan fırsatta da, her önümüze çıkan o boş günlerde de mutlaka bir yerleri görmek ve tanımak istiyoruz. Ama genelde eğer maç haftasındaysak evde kalmayı, dinlenebilmeyi ve eşimle vakit geçirebilmeyi istiyorum.
muitos lugares que a gente só tinha ouvido falar e agora a gente está tendo a oportunidade de conhecer.
Türk kültürünü tanımak istiyorum. Dolayısıyla dışarı çıkmak, görebilmek ve insanlarla konuşabilmek istiyorum.
Então, tentado nos dias livres, folgas, poder desfrutar um pouco desses lugares.
Buna çabalıyorum zaten. Trabzon'da birçok yerini gördüm ve birçok insanı tanıdım aslında. Artık buranın bir yabancısı değilim çünkü artık bilebiliyorum neyin nerede olduğunu.
E social é Instagram, você fala?
Dolayısıyla artık buraya ait hissediyorum kendimi.
Social ou vida social?
Ama onun dışında da Türkiye'nin bütün yerlerini görebilmek ve bütün o turistik önemli yerleri tanıyabilmek istiyorum.
Na nossa vida social a gente tem... Bom,
Buraya geldiğimiz ilk andan itibaren insanlar, buradaki taraftarlar ve şehrimizin bütün insanları hem beni hem ailemi, eşimi ve buraya gelen bütün arkadaşlarımı dahi ilk andan itibaren sanki buranın bir parçasıymış gibi hissettirdiler.
Para nós é um pouco difícil o início, sendo sincero para mim, para minha esposa, porque a gente vem de uma cidade onde é praticamente duas, três vezes maior que Trabzon, é uma cidade onde,
Herkes çok yardımcı olmaya çalıştı. Sokakta gördükleri her saniye bir şeyler vermeye, bir konuda yardım etmeye çalıştılar. Dolayısıyla bu kültüre alışmak, bu insanlara alışmak bizim için hiç zor olmadı.
como posso dizer, uma loucura, né? A vida, eles vivem
Ancak başlangıçta tabii ki her değişimde olduğu gibi biz de farklı bir şehirden, farklı bir kültürden geliyor olmanın etkisiyle tabii ki ilk başlarda kolaylık oldu diyemem.
a mil. Então acho que isso para nós foi um pouco difícil, porque a gente estava acostumado com um ritmo de vida mais rápido e aqui mais tranquilo, né?
Çünkü bizim için de zor bir süreç oldu ilk günler özellikle. Çünkü farklı bir hayat ritminden geliyorsunuz. Geldiğiniz şehir fiziken 2-3 kat daha büyük bir şehir.
A cidade um pouco menor, enfim.
Orada farklı bir hayatınız var. Bunlara alışabilmek, biraz daha sakin bir hayat tarzına alışabilmek tabii ki özellikle ilk günlerde çok kolay olmuyor.
Acho que isso foi um pouco da dificuldade, mas enfim, entender a cultura, acho que isso para nós não foi tão difícil, a gente conseguiu se adaptar bem, sempre respeitando.
Ama buraya alışmamız da bizim için çok uzun bir süreç almadı. Bizim için aslında basit de bir süreç oldu diyebilirim. Çünkü benzer bir kültürümüz var. Biz de aslında benzer şeyleri yaşıyoruz hayatta ve yemek olarak belki de Roma'da geldiğimizde daha farklı yediğimiz yemekler de vardı.
E
Ancak tabii ki burada daha farklı şeyler var. Onları arada bir özlüyorsunuz belki ama bahsettiğim gibi öyle beğenmediğimiz herhangi bir şey yok.
o que a gente não gostou é porque falta
Tabii ki babamla genelde olduğumuzda mangal partilerimiz olurdu.
basicamente o que a gente está acostumado, né? Na Itália, a minha mulher é acostumada a comer o macarrão lá, uma carbonara, enfim, os pratos típicos da Itália, e eu também um pouco, porque vivi bastante anos lá.
Belki onu biraz özlüyorum ama burada tabii ki yapma fırsatımız olacak. Ama bahsettiğim gibi genel olarak zaten bize de yakın bir kültür olduğu için ne ben ne de ailemden hiç kimse burada kendini dışlanmış ya da yabancı biri gibi hiçbir zaman hissetmedi.
Acho que eu brinco bastante, né? Que ter filho é sempre um problema, né?
Kız çocukları hep daha zor olur derler. Çünkü zaten benim bir kız çocuğum daha var. O da aynı şekilde olmuştu ve yine doğacak olan kız çocuğumla birlikte tabii ki kolay anlar olmayacak bizim adımıza.
Eu acho que eu penso sempre em a minha filha grande, mas enfim. <laughs>
Şaka bir yana aslında çok farklı duygular bunlar. İnsanı çok mutlu eden duygular.
É uma sensação muito boa, né?
Çok uzun süredir bekliyoruz bunu. Sabırsızlıkla bekliyoruz onun doğum anını. Çünkü o doğduğunda ailemize yeni bir birey katılacak ve Trabzonspor ailesinin yeni bir neferi olacak aynı zamanda.
É uma sensação que eu não consigo explicar, né? Para mim tem sido especial, saber que tá vindo a minha pequenininha.
O da bizlerle beraber bu takımın başarısı için mücadele edecek ilk doğduğu andan itibaren. Tabii ki sabırsızlıkla bekliyoruz doğumunu ve onu görebilmeyi, o dünyaya gözlerini açtığı ilk ana şahit olabilmek hem benim hem de eşim adına inanılmaz duygular olacak.
Tô esperando ela ansioso, né? Falta pouco para poder conhecer. E a gente sabe que foi bem porque
Dolayısıyla çok da bir zaman kalmadı aslında. Yakında çocuğumuz da doğmuş olacak ve onun doğumuyla birlikte umuyorum o da takımımıza daha da şans getirecektir mutlaka.
a gente esperava por esse momento, quis esse momento, né? Então, enfim, acho que a gente... Eu sou uma pessoa que eu procuro
Ben mutluluğun bulaşıcı olduğuna inanan bir insanım.
levar alegria aonde eu tô, né?
İnsanlara mutluluk bulaştırabilirsiniz ve insanları mutlu edebilirsiniz.
Eu procuro sempre
Çünkü bir gülümseme ve bir gülücük birçok şeyi değiştirebilir ve insanın bir gününü belki de hayatı boyunca unutamayacağı o günü mutlu geçirmesini sağlayabilirsiniz.
tá dando risada, sendo positivo, brincando, porque, enfim,
Tek bir hayatımız var ve bu tek hayatı en iyi şekilde yaşamak, en mutlu şekilde yaşama taraftarıyım.
na vida a gente tem tanta dificuldade, eu acho que
Tabii ki hayatta birçok zorluk var. Tabii ki hayatta birçok üzüntü var aslında.
tem tanta dificuldade, mas a gente também tem tanta coisa boa, então eu procuro sempre olhar as coisas com um lado positivo, com um lado bom, ser feliz, né?
Ancak bunlara kapılmamak, belki de bunlara teslim olmamak önemli olan. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Hayatı boyunca mutlu olmaya çalışan bir insan oldum ve etrafımdakileri de mutlu etmeye çalışıyorum.
Porque a vida é uma só, né?
Her anımı en güzel, en iyi şekilde yaşamaya çalışıyorum ve insanları mutlu edebilmeye çalışıyorum.
Então a gente tem que aproveitar e desfrutar dela ao máximo, mesmo com tantas dificuldades, acho que os problemas não servem
Hem saha içinde hem de saha dışında benim bu hayat düsturum hep böyle oldu zaten.
Son aylarda aslında izlediğim filmlerin ya da takip ettiğim dizilerin tamamını hatırlamıyorum ama sizlerden özel bir ricam olacak. Lütfen bu kısmı özellikle röportaja koymayı unutmayın. Eşimden aslında bu konuda biraz şikayetçiyim çünkü ne zaman bir film ya da bir dizi açsak her zaman uyuyakalıyor ve filmleri ya da dizileri tek başıma izlemek zorunda kalıyorum ben de. Şaka bir yana kendi başıma takip ettiğim ve her zaman izlemeye çalıştığım birkaç dizi ve film var. Kimisinin ismini hatırlamasam da Vis a Vis, Hızlı ve Öfkeli filmini çok beğeniyorum aslında. La Casa de Papel'in bütün bölümlerini izlemeye çalışıyorum. Son günlerde Schumacher'le ilgili bir belgesel seyretmiştim. Bahsettiğim gibi aslında tamamını hatırlayamıyorum ama eşimle beraber izleyebilirsek eğer benim için çok daha iyi olacak. Röportajı bitirmeden önce Trabzonspor taraftarına aslında bir mesajım var. Çünkü normal hayatta çok fazla iletişim kurma ya da çok fazla fikirlerimizi paylaşma, duygularımızı paylaşma fırsatımız olmuyor belki de. Hem iletişimden dolayı hem de vakit bulamamaktan dolayı. Ancak ben insanlara hep aynı şeyi söylemeye çalışıyorum. Beraber mutlu olabiliriz. Özellikle Trabzonspor taraftarlarının desteğine çok ihtiyacımız var. Çünkü sezon sonunda eğer bir başarı yakalayacaksak, eğer beraber mutlu olacaksak bunun aslında anahtarı birbirimize göstereceğimiz sevgi ve destek. Biz onların sevgisine muhtacız hakikaten çünkü çok iyi destekliyorlar ve her zaman yanımızdalar. Onlardan özel olarak ricam bizi desteklemeye devam etsinler. O sevgiyi göstermeye devam etsinler. Sezon sonunda da bu mutluluğu beraber paylaşabilelim. Herkese selamlarımı iletiyorum.